Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben bu hafta Amasya'yı anlatacağım. Türk Devlet Geleneğinde Amasya'nın Yeri başlığı altında Amasya'nın tarihini, günümüze kadarki gelişen olaylara kısaca değineceğiz. Önce bir genel bir bilgi vereyim ben. Amasya 7500 yıllık geçmişi, sayısız tarih ve kültür zenginliği, Yeşilırmak ve Harşena Dağı'nın birlikteliğini oluşturduğu büyüleyici coğrafyası ve zarif insanlarıyla ülkemizin ve dünyanın en güzel, en özel şehirlerinden birisidir. Bir nevi müze, gerçek manada bir müze şehir. Yani tarihle tabiatın ahenk içinde buluştuğu ve hala o ahengin bozulmadığı ender yerlerden birisi. Mitrades döneminde Roma'ya meydan okuyan bir Amasya var. Çelebi Mehmet'le Türk birliğini sağlayan, Ferhat ile Şirin efsanesiyle, işte misket elmasıyla tanınan, Şehzadeler şehri olarak bilinen. Çünkü Osmanlı şehzadelerin büyük çoğunluğu ya Amasya'da doğmuş ya da Amasya'da görev yapmış. İşte bunların içinde 2. Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet var, Kanuni var, Yavuz Sultan Selim var. Bir nevi Türk tarihine yön veren başlıca şehirlerden birisi de Amasya. İşte dünyanın ilk ve en ünlü coğrafyacısı Strabon da Amasya'da yaşıyor. Meşhur kadın divan şairi Mihri Hatun yine Amasya'da yaşıyor. Meşhur Osmanlı cerrahı Sabuncuoğlu Şerafettin tarihte ilk ameliyatı yapan insan olarak biliniyor. Yine Amasya'da yaşıyor. Hattatların piri Şeyh Hamdullah yine Amasyalı. Buradan önce ben şuna bir vurgu yapayım. Büyük Doğu İbda Fikriyatı ile işte Amasya veya işte arasında nasıl bilgi kuruyorsunuz? Şöyle bilgi kuruyoruz. Üstad Necip Fazıl'ın Sakarya şiiri var. Sakarya'da Anadolu'nun bir nevi Türk milletinin ayağa kalkışı anlatılır. Mütefekkir Salih Mirza Beyoğlu da Sakarya nispetle Yeşilırmak şiirini yazıyor. Yeşilırmak'a bir vurgu yapıyor. Bunu da yine şuna bağlıyorum. Büyük ihtimalle o tarihteki kurucu unsurundan dolayı Yeşilırmak'a ve işte ilim, kültür, sanat şehri olmasından dolayı Yeşilırmak'a vurgu yaptığını düşünüyorum.
Şimdi Amasya tarihini araştırırken şöyle enteresan bir bilgiye de ulaştım. Sakarya Yeşilırmak birlikteliğiyle ilgili enteresan bir tevafuk. İşte Amasya, coğrafi olarak Amasya ve çevresi çok farklı jeolojik dönemlerde oluşmuş. Birbirlerinden farklı kaya topluluklarıyla zengin bir jeolojik yapıya sahip. Bölgede gözlenen kaya birimleri günümüzden yaklaşık olarak 430 milyon yıl önce oluşmuş. Amasya, Sakarya kıtası olarak isimlendirilmiş eski bir kıtanın doğu uzantısını oluşturuyor. Batıda Çankırı Havzası, güneyde Neotetis Okyanusu'nun sınırı, kuzeyde ise Kuzey Anadolu fayı ile sınırlanan bir yer. Buradan dolayı da belki bir isimlendirme Sakarya Yeşilırmak tedaisi uyandırılabilir. Tarihteki, Türk tarihindeki yerine gelirsek, değişik medeniyetlere tabi Romalılar, Medler, Kimerler, Lidyalılar değişik dönemlerde Amasya hakim oluyor. Çünkü Amasya hakim olan bugün Orta Doğu olarak isimlendirilen coğrafyaya, Asya'ya, Afrika'ya geçiş yolları üzerinde olduğu için oralara hakim oluyor. İşte İskender'in bir dönem hakimiyeti var. Daha sonra 1071'den itibaren de Türk hakimiyeti başlıyor.
Amasya'nın manası nedir hocam?
Amasya'nın kelime manası aslında ilk Hititler döneminde kullanılan bir kelime var. Hakmiş kelimesi var. Harşuvanna, Arşuvanna kelimesi var yine. Bu kutlu akarsu şehri demek. Yine Yeşilırmak'a nispetle bir isimlendirme yapılıyor. Şehir Mitrides Krallığı döneminde Amasya ismini alıyor. Bu Romalılar döneminde yine aynı isimle devam ediyor. İşte Amasya şehri diye. İlk sikkeler üzerinde geçiyor bu kelime. Amasya kelimesi. Daha sonra mitolojik tanrıça isimlerine atfediliyor. İşte dediğimiz gibi Frigler, Kimerler ve İskitlerden sonra Medler, Persler ve Roma İmparatorluğu, daha sonra Selçuklu. Büyük Selçuklu Devleti ile tarih sahnesinde Türkler yerini alıyor. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Büyük Selçuklu ordusu Amasya'yı fethediyor. Amasya ve çevresinin fetih görevi de Danişment Gazi tarafından gerçekleştiriliyor. Danişmentler Beyliği kuruluyor daha sonra onun önderliğinde. Tamamen Danişment Gazi döneminde bölge Türkleşiyor. Bir nevi Danişmentleri Selçukluların uç beyi. Aslında kurulacak büyük devlete bir hazırlık yapıyor. Nasıl Osmanlılar da bir uç beyi olarak batıya yöneldiyse Selçuklular döneminde de Danişmentliler batıya yönelip Amasya'yı fethediyor. Burada İkinci Kılıç Arslan döneminde kurulan Büyük Haçlı Ordusu Amasya ile Merzifon arasındaki ovada yok ediliyor. Yani büyük çoğunluğu kılıçtan geçiriliyor. Çok azı hedefine ulaşabiliyor.
Bu tarihten itibaren de kesintisiz Türk egemenliği var. Daha sonra Moğollar istilasına uğruyor. Bütün Anadolu gibi. Bazı Moğol aşiretleri daha çok Orta Anadolu'da ve Amasya'da da kalıyor. İşte hatta bunların bağlı olduğu oymaklar hala o isimle, o sülaleden gelen insanlar vardır. Pervaneoğulları var mesela. İşte bugün Pervane soyadını taşıyan insanlar var Amasya'da. Moğolların valisi Alaaddin Eretna Bey, Eretna Devleti'ni kuruyor. Bir nevi kendi içinde bağımsız, aynı zamanda Moğolların baskısından da vergi vererek kurtuluyor bir şekilde. Eretnalardan sonra Şatgeldi Paşa var. O kendi içinde özel bir beylik kuruyor. Moğollara vergi falan vermiyor. Fahrettin Ahmet Bey döneminde ise tamamen Osmanlılara bağlanıyor. Dediğimiz gibi Selçuklu döneminde Uçbeyli olarak bir kurucu unsur görevi görüyor. Osmanlı döneminde ise en önemli şeyi Çelebi Mehmet dönemi. Çelebi Mehmet Amasya'da şehzade. Yıldırım Beyazıt Timur'a Ankara Savaşı'nda yenilince şehzadeler arasında bir iktidar kavgası başlıyor. Timur şehzadenin birisini alıyor, işte Türkistan'a götürüyor. Düzmece Mustafa olayı kaidesi var. Musa Çelebi Edirne'de, İsa Çelebi işte Bursa'da hakimiyetini ilan ediyor. Çelebi Mehmet de Amasya'da hakimiyetini ilan ediyor. İlk defa Amasya'da kendi adına para bastırıyor. İşte Osmanlı döneminde Amasya 15. yüzyılın ilk yarısından sonra şehzadelerin görev yaptığı sancak ve eyaleti Rum'un da merkezi olarak geçiyor. Yıldırım Beyazıt ile Timur arasındaki Ankara Savaşı'nda Osmanlı'nın yenilmesiyle Osmanlı Birliği dağılmış oluyor. Çelebi Mehmet Amasya'ya sığınıyor. Dağılan Osmanlı Birliği'ni Amasya civarında topluyor. Değer kuvvetlerini topluyor. Bu şekilde bir birlik oluşturuyor. Üzerine gelen Moğol ordusunu Amasya'da Yörükçü Paşa komutasında yenilgiye uğratıyorlar. Bu şekilde Amasya'daki birlik sağlandıktan sonra payitahta yürüyor Çelebi Mehmet. Önce kardeşlerini birliği zedeleyen, işte birliği, Türk birliğini, Türk tarihi Anadolu tehlikeye sokan şeyleri ortadan kaldırıyor kardeşlerini. Tamamen birliği sağlıyor. Daha sonra yine seferlerinde giderken Amasya'da konaklıyor. Kanuni Sultan Süleyman da yine Amasya'da bir konaklama olayı var. İşte tarihte İranlılara yapılan ilk Amasya Anlaşması yine Amasya'da geçiyor ki bugün bile o mevcut sınırlar Amasya Anlaşması'na göre geçerlidir. Türkiye Cumhuriyeti ile İran arasındaki sınırlar bile bu anlaşmaya göre devam ediyor hala. Amasya 15. ve 16. yüzyıllar Osmanlısı'nda altın çağını yaşayan bir şehir. Kentte çok önemli bilim adamı, sanatçı, şair ve ünlü şahsiyetler yetişiyor. Ünlü hekim cerrah Sabuncuzade Şerafettin, tarihçi Aşık Paşazade, Osmanlı hat yazım sanatının üstadı, Amasya Ekolü olarak tarihe geçen ekolün başlatıcısı Şeyh Hamdullah, daha sonra Tacizade Cafer Çelebi var, Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin, Zembilli Ali Efendi, Osmanlı'da ilk divanı bulunan kadın şair Mihri Hatun, hep Amasya'da yetişmiş ünlülerden. Tarihte Amasya'da o kadar çok medrese ve medrese öğrencisi var ki batılı kaynaklarda Doğu'nun Oxford olarak nitelendiriliyor. Amasya'nın bir de Celali ayaklanmalarıyla ilgisi var. Celali ayaklanmaları döneminde Karayazıcı Celal döneminde bayağı yakılıp yıkılıyor, bozguna uğrattı. Bayağı bir Osmanlı kuvvetleri o dönemde bozguna uğruyor. Daha sonra işte Selçuklu döneminde de Şeyh İlyas ayaklanması var. Bu Babai Şeyhi ayaklanıyor. Biraz daha kötü yönetimden kaynaklanan bir halkın desteği var. İşte İslam'la yeni tanışan Türkmen oymaklarının da buna destek vermesiyle bayağı büyük bir tehlike oluyor. Daha sonra Argun Şah bu Baba İlyas'ı yakalıyor, Amasya Kalesi'nin burçlarında asıyor. Bu şekilde çok kanlı bir şekilde bastırıyor ama ağır bir şekilde bedel ödeniyor. Bayağı uzun yıllar sürüyor. Etkileri de zaman zaman hissediliyor. Hatta Cumhuriyet dönemine kadar geliyor yani. Baba İlyas ayaklanması işte çevredeki bölgedeki Alevi nüfuslu Alevi köylerinde hala o yani bir eren, bir evliya olarak kabul ediliyor. İşte 16. yüzyılda Celali grupları daha çok Yeşilırmak Havzası'nda hareket ediyor. Amasya Osmanlı İmparatorluğu devrinde tarihsel bir anlaşmayla da ev sahipliği yapmıştı. Bunu az önce söyledik. 1555 yılında yapılmış olan ve tarihi Amasya Antlaşması olarak geçen İran Safavi Devleti ile Osmanlılar arasında yapılan anlaşma. Kanuni Sultan Süleyman Amasya'da ikamet ediyor bu sırada. Seferlere, Doğu seferlerine gelen ordu Amasya'da konaklıyor kış olduğunda. Daha sonra oradan devam ediyor. İşte dediğimiz gibi Osmanlı tarihine yön veren şehzadelerinin Yavuz Sultan Selim, II. Murat Amasya'da doğmuş. Diğerlerinin de bu şehirde yetişmiş ve görev yapmış olmalarından dolayı Amasya Şehzadeler şehri. Hatta bu şehzadelerinden birçoğunun tahta geçmesinden dolayı da Padişahlar şehri olarak biliniyor. Hem siyaset hem ilmiye açısından hem de askeri açısından önemli, stratejik bir şehir olarak tarihteki yerini alıyor.
Burada Danişmentlerden özellikle bahsedeceğiz. 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra Amasya Türkler ile tanışıyor. 1071 tarihinde Danişment Gazi tarafından fethediliyor. 1101'de ise Kılıç Arslan ve Danişment Gazi Büyük Haçlı Ordusu'nu Amasya Merzifon arasındaki ovada bozguna uğratıyor. İşte Hicri 637, miladi 1239 yıllarında da Baba İlyas Horasani ayaklanması var. İsyan sonunda Hacı Armağan Şah tarafından kanlı bir şekilde bastırılıyor. Baba İlyas Amasya Kalesi burçlarında asılıyor. Selçukluların 1243 Kösedağ Savaşı'nda Moğollara yenilmesiyle de Selçuklu Birliği dağılıyor. Bundan sonra Moğol yağmasından etkileniyor. Bayağı o bölgeyi de Amasya'yı da ki zengin bir şehir o dönemde Moğollar yağmalıyor. Amasya bazı Moğol aşiretleri tabi bölgede kalıyor. Zamanla Türkleşiyor. Özellikle işte Amasya, Yozgat, Kırşehir, Tokat şeyinde Moğol soyundan gelen aileler, köyler var. Bugün onlara işte halk Tatar olarak isimlendiriyor bunları. İşte Caun Ar oymağı olarak biliniyor Moğolların kalan oymaklar. İlhanların valisi Sultan Alaaddin Eratna bağımsızlığını ilan ederek Eratna Devleti'ni kuruyor. Bu belli bir dönem devam ediyor. Daha sonra Kadı Burhanettin, onun veziri olan Kadı Burhanettin'e bırakıyor yerini. Amasya Emiri Şatkelti Paşa döneminde Amasya maddi açıdan bayağı bir imar ediliyor. Medreseleriyle, hamamlarıyla, camileriyle gerçek manada bir Osmanlı Türk şehri görünümünü alıyor. Dediğimiz gibi 1402 Ankara Savaşı Osmanlı'nın da Anadolu Türk Birliği'nin de tehlikeye girmesine sebep oluyor. Timur'un küffara değil de Anadolu'ya kendisi gibi Sünni bir devlete yönelmesi İran'ı güçlendiriyor, Batı'da Haçlıları güçlendiriyor. Osmanlı'nın Batı'yı fethetmesine de 100 yıl bir sekte vuruyor. Tabii bunu Timur'un da Cihangir bir devlet adamı olmasına veriyoruz. O da işte bu dünya iki Cihangir'e çok diyen bir insan. Yavuz, işte Yıldırım Beyazıt'la arasındaki sert yazışmalar, işte Karakoyunlular, Akkoyunlular beyliklerinin karşılıklı olarak diğer taraflara sığınması, bunları kışkırtması, Anadolu'daki Türkmen beyliklerinin de her fırsatta bağımsızlık için şey araması Timur'un işini kolaylaştırıyor. Osmanlı arkasındaki Türkmen beylerin birçoğu Timur'un arkasına geçiyor, oraya geçiyor. Osmanlı Yıldırım Beyazıt'ın arkasında işte bir avuç Türk'le büyük çoğunluğu Balkanlardan devşirilen Sırp kökenli savaşçılar kalıyor daha çok. Çelebi Mehmet dediğimiz gibi Amasya'da kalarak Anadolu'daki İslam alimlerinin oradaki halkın da desteğini alarak birliği sağlıyor. Bu manada Kurtuluş Savaşı yıllarında da yine ilk Amasya Tamimi Amasya'da yayınlanıyor. İşte meşhur Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi'nin bütün hazırlıkları Amasya Tamimi ile duyuruluyor.
İşte bunun için Mustafa Kemal Paşa bir ön araştırma yaptırıyor. İşte Amasya'ya ben gitsek bizi kim karşılar? Kiminle oturup kalkarsak halktan kabul görürüz. Bir meşrutiyet, meşru zemin oluştururuz diye. İşte subayının birine emir veriyor. O da araştırıyor. İşte Hacı Tevfik Efendi diyor. İşte Vaiz Abdurrahman Efendi diyor. Bunların ismini alıyor. Daha sonra gidip onlarla temas kuruyor. Halkı da bu kişiler ikna ediyor Kurtuluş Savaşı'na katılmaya, çetelerin takibine. Mesela Çapanoğlu ayaklanmasında Amasya halkının da bayağı Zile'deki, Yozgat'taki ayaklanmada Amasya halkının da büyük katkısı var bastırılmasında. İşte Hacı Tevfik Efendi'nin konuşmaları, Abdurrahman Efendi'nin vaazları halkı bilinçlendiriyor. Bir nevi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş harcında da Amasya'nın büyük bir katkısı, payı var diye sözlerimizi tamamlıyoruz. Diğer taraftan bu tabii Cumhuriyet dönemiyle birlikte batılılaşma hareketleri başlayınca o eski ihtişamını, görkemini, kültür sanat hayatına yaptığı katkıyı Amasya diğer bütün eski kadim Osmanlı şehirleri gibi kaybediyor. Bir nevi bazı yerlerde işte betonlaşma, bağlar, bahçelik olanların beton binalar yıkılması, biraz da yerleşim alanı dar ve coğrafi olması sebebiyle eski ihtişamını kaybediyor. Okul, işte özellikle üniversite görevini gören medreselerin kapatılması, harf inkılabıyla geçmişte günümüzde bağ kuran o kültür hazinesi yok sayılıyor. Ama son yıllarda o eskiden kalma işte Amasya evleri, Osmanlı döneminden kalma Türk evleri restore edildi. Yeşilırmak çevresinde güzel bir görünüm kazandırıldı. Ki Amasya'da Selçuklular döneminden, Moğollar döneminden, daha önceki Romalılar döneminden kalma eserler var. Meşhur o Kral Kare mezarları var, Pontus döneminden kalma. Selçuklu Osmanlı tarihi eserleri çok sayıda var. Aynı zamanda tabii tarihi güzellikleri var. Bu kültürel şeyler son yıllarda canlandı. Gerek yerel yöneticilerin, gerek valilerin, gerek Kültür Bakanlığı'nın katkılarıyla Amasya hakikaten şu anda bir müze şehir. Bundan sonraki yani zamanı gelmiş fikre, Büyük Doğu çağına da hem Sakarya'ya nispetle Yeşilırmak şiirinden dolayı hem de içinde bulunduğu kurucu unsurundan dolayı katkı yapacağına inanıyorum. Bu manada Amasya Büyük Doğu Fikriyatı'nın da bir kalesi olarak inşallah gelecekte bu görevini yerine getirecektir diye düşünüyorum. Bu sohbetten sonrası dinleyenlerin, duyanların özellikle Sakarya şiirini yani bir önlerine koyup okumaları, daha sonra da Yeşilırmak şiirini okumalarını, onları da uyandıracak tedaya göre de Büyük Doğu Fikriyatına bir giriş yapmalarını öneriyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.